Bugün bu videoda sizlere meze sofralarına ya da et ürünlerinin yanında çok lezzetli gidecek, hem sağlıklı hem görseli şahane olan bir mezeyi anlatıyor olacağım. Kaparili pancar meze. Önce pancarlarımızı saplarından ayırıyoruz. Sapları gördüğünüz gibi çok taze ve çok güzel. Genelde bu kadar taze, böyle temiz sapları ben değerlendirmek istiyorum. O yüzden bir gün mutlaka size saplarını değerlendirdiğim bir tarifte paylaşıyor olacağım. Pancarları ayıkladıktan sonra bir güzel yıkıyoruz. Bu arada ben burada altı tane kesiyorum çünkü üç tanesini başka bir tarife kullanıyorum. üçünü bu tarife. Alüminyum folyoyu açıyoruz. Bir boydan bir enden olacak şekilde. Daha sonra içerisinde bir fırın kağıdı koyuyoruz. Özellikle bu pişirme yöntemini ben çok tercih ediyorum. Suda haşladığımız zaman pancarın vitamininde kayıplar olabiliyormuş. Haşlarken rengini de kaybedebiliyor. Aroması da daha azalıyor. Böyle fırında tamamen kendi buharında kapalı bir paket içerisinde piştiği zaman renginden, aromasından hiçbir şey kaybetmiyor. Daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Yıkayıp temizlediğimiz pancarlarımızı koyup üzerine göz kararı zeytinyağı ve tuz serpiyoruz. Ben üç diş sarımsak kullandım ama siz daha çok sarımsak seviyorsanız tabii ki daha çok tercih edebilirsiniz. Önce fırın kağıdını bir güzel sıkıştırıyoruz, kapatıyoruz. Daha sonra alüminyum folyoyu kapatıyoruz. Bir güzel sıkıştırmak önemli. iki yüz yirmi derecede alt üst ızgara ayarında yaklaşık elli dakika bir saat yeterli olacaktır. Tabii ki pancar boyutuna veya fırına göre de değişiklik gösterebiliyor. Pancar piştikten sonra zaten kabuğu çok kolay bir şekilde soyuluyor. Hafif bir bıçak yardımıyla, hatta böyle birazcık soğumasını beklediyseniz elinizle direkt sıkıştırdığınızda da çıkabiliyor. Fakat benim çoğu <laughs> zaman olduğu gibi acelem olduğundan çok sıcakken ayıklıyorum burada. O yüzden hızlıca bir soyacak yardımıyla başlangıcında böyle soyuyorum. Gerisi zaten geliyor. Hafif yana yana soydum da diyebilirim. Pancarlarımızı ince ince dilimler halinde kesiyoruz. Bunu bu arada istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Böyle dilim şeklinde istemezseniz küp küp de yapabilirsiniz. Rende yaparak, küçük küpler halinde keserek bu diğer malzemelerle harmanlayıp karıştırıp ekmeklerin üzerine sürebilirsiniz. Kızarmış ekmeklerin. Onlar da çok güzel olacaktır. Tamamen sizin tercihiniz. Ben farklı farklı birçok şekilde pancarın sunumunu, mezesini yapıyorum. O sebeple bu mezede böyle dilim tercih ettim. Dilimledikten sonra gördüğünüz gibi tabağa diziyorum ve sosuna başlıyoruz. Yarım limon suyu kullanıyorum fakat isterseniz limonunu daha da çok arttırabilirsiniz. Ne kadar böyle ekşilik, mayhoşluk seviyorsanız arttırmanız tamamen sizin elinizde. Üzerine zeytinyağı ve tuz ekliyoruz. Bu tamamen sizin damak tadınıza göre arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Burada normal şartlarda fırına pancarlarla beraber attığımız sarımsağı da ezip koyacaktım içine. Fakat unuttuğum için sonradan ekleyeceğim. Zaten göreceksiniz. Pancarların üzerinde bu sosu gezdirdikten sonra krem peynir veya süzme yoğurdu üzerine koyuyoruz. Ben burada krem peynir kullanıyorum. Fakat bu mezeyi birkaç kez daha yaptım. Süzme yoğurtla da yedim ve gerçekten harika oldu süzme yoğurtla da. Siz bana hangisini tercih edersin derseniz süzme yoğurdu tercih edebilirim.
Ve üzerine kapari serpiyoruz. Bu kapari de biliyorsunuz aslında bir çiçek tomurcuğu. Zaten açarsanız görürsünüz içerisinde çiçek gibi limonlu, tuzlu, böyle hafif ekşimsi bir tadı var ve pancara da inanılmaz yakışıyor. Ama olur da elinizde kapari yoksa ya da sizin damak tadınıza uymuyorsa onun yerine alternatif olarak kornişon turşu tercih edebilirsiniz. Onları da küçük küçük kesip üzerine serpebilirsiniz. Elimizle kabaca parçaladığımız maydanozlardan serpiyoruz ve ben işte unuttuğum sarımsağı fark ediyorum. Sarımsakları ezip üzerine hemen hızlıca biraz daha limon ve zeytinyağı katıp karıştırarak üzerinde gezdiriyorum. Bu meze soğuk servis edildiğinde gerçekten çok lezzetli olacak bir meze. O yüzden eğer pancarlarınızı bir gün önceden hazırlayıp dolapta bekletirseniz ertesi gün çok daha iyi olacaktır. Sofraya hem renk hem de lezzet katıyor. Yılbaşı masalarına da özellikle yakışacaktır diye düşünüyorum. Bunun gibi farklı, lezzetli, pratik daha birçok tarif görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yaparsanız yorumlara lütfen yazın ve bu tarifi de beğendiyseniz videomu da beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.